Merhaba arkadaşlar, El Adl ismiyle karşınızdayım. Sıcak bir yaz günü maalesef, çok sıcak. Bu mevsim, bu aralar çok sıcak oldu ya. El Adl, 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 A D L arkadaşlar. Hakkı ve gerçeği bilerek doğru hüküm veren, zulmetmeyen, sınırsız sonsuz adalet sahibi Allah mutlak adildir. Zulmü ve zalimi sevmez. İnsanlar ve hayvanlar arasında hükmederken onlara ait en ince ayrıntıları, niyetleri ve davranışlarını bilen yalnız Allah'tır. Herkese ve her şeye adaleti şamil, hiçbir şeyi atlamayan, hiçbir ayrıntıyı unutmayan yine Allah'tır. Hakkı ve gerçeği bilerek doğru hüküm veren, zulmetmeyen, sınırsız, sonsuz adalet sahibi. Bu nedenle kulları arasında göze hoş görünmeyen durumlardan veya aklımıza yatmayan hususlardan dolayı onun adaleti hakkında şüpheye düşmek yersizdir. Çünkü bu bizim iç yüzünü bildiğimiz ve anlamadığımız bir takım nedenlerden dolayı böyle olmuştur. Körlük, topallık, sağırlık, dilsizlik, fakirlik ve zenginlik gibi. Keza güzellik ve sağlık, hastalık gibi olaylarda da öyle. Ha, yani onu zengin yaptı, onu fakir yaptı, Allah adaletsiz dememelisiniz arkadaşlar. Onu diyor arkadaş. El adlı, El adlı ismi zikri yüz dörttür arkadaşlar. Zikir saati günü güneş pazar, yani güneş zikir saati güneş günü pazardır. Özellikleri ve bazı faydaları. Bu ismin zikrini usulüne göre devam eden kimse iş ve davranışlarında adil olur. Hiç kimseye zulmetmez. Nefsini fitne ve fesattan kurtarır. Kötü huyları iyi huylara dönüşür. Güzel ahlaka sahip olur. Cuma gecesi yirmi lokma ekmek üzerine yazıp yerse insanların, cinlerin ve bütün mahlukatın hürmet ve saygısını kazanır. Cuma gecesi yirmi lokma, lokma ekmek üzerine yazıp yerse insanların, cinlerin ve bütün mahlukatın hürmet ve saygısını kazanır. Hakimler bu ismi her gün yüz dört defa okuyarak devam ederlerse Cenab-ı Allah onları zulümden korur, isabetli kararlar ilham eder. Davalı ve <laughs> davacı ve şahitler doğrudan başka bir şey söyleyemez, hakkı gizleyemezler. Evet, hakimler için okuması gereken yanlış kararlar veriyorlar bayağı. Başkalarının hakkı olup da alamayanlar üç gün rizayetle oruç tutup geceleri on bin sekiz yüz on altı defa Ya Adl diye zikredip sonunda ey adili mutlak olan Allah'ım, bu ismin hürmetine hakkımı falan kimseden alıvermemi istiyorum diye dua ederse Allah o zalim ve zorba hak yiyici kimseyi dua eden kimsenin hakkını vermeye mecbur eder. Yine de vermezse başka türlü cezasını çeker demiş. Tabi. Böyle arkadaşlar, el adlı, yani zikrederken zorlanabilirsiniz. Diliniz zamanla alışır. Adlı, adlı, L çıkacak yani. Görüşürüz.